Ben Mustafa, evet. Bugün sizlerle beraber araba çekme oyunu oynuyoruz.
Ben de Egemen.
Egemen de annesine bir şey söylemeye gelmişti, gitmişti. Hemen geldi. Bugün araba çekmece oyunu mu ne? Egemen'in telefonunda gördüm, bakayım bunun da bir videosunu çekeriz dedim.
Ver ben sana öğreteyim.
Biliyorum biliyorum ben bir ara oynadım. Ama son araba çok güçlü.
Ha?
Kanka senin hiç internetsiz bir oyunun var mı?
Ha? Şu.
Aa doğru. Dünya yok ettim videosunu izlemediyseniz arkadaşlar çok güzeldi. Gitti polis merkezine. Polis tüm dünyadaki bu dünyadaki tüm polisleri öldürdü.
Çok çok.
Ha.
Ben
Çıktı bana.
ben böyle bam bam
Ha bamcı çıktı.
bam diye ses. Bu arada polis bam sesi yapmıyor. Bu arada tabanca bam sesi yapmıyor. Polis
Shop. Shop ışık açık kalsın. Para yapsın öldürüyoruz. Bakalım bu kutu merkezine giriyor. Aa bu sefer motor arkadaşlar çılgın motor. Bir ara bu motoru ne bir video çeksem çılgın motor diye.
Ben sürmüştüm ama video çekmemiştim.
Ben vallahi sürdüklerimin videosunu çekeceğim. Kanka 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 bu motor mu daha iyi yoksa bu araba mı?
Bak.
Ben mo Şimdi arkadaşlar silahçıya gidip biraz silah alacağım. Gun shop nerede?
Ne tepe taklattık ha.
Ha, paralı ben de. Arkadaşlar paraları çağırabiliyoruz yani bu yüzden oynuyorum.
Önünde.
Arkadaşlar ben hep bu silah alıyorum. Rifle.
Herkesi sallıyorum. P U B G'den biliyorum adını.
Ya sen de P U B G dedim mi her şeyi direkt söylersin ha.
Bu da bu.
O Uzi değil sana gel.
Hmm.
Aslında Uzi, ana tıklamamışım ben.
Oha.
Dur param kaç T L'miz var bizim?
İ- iki yüz on bir.
Pistol alabiliyoruz sadece.
Ha?
Sadece pistol alabiliriz. Alalım. Bence bir tane alalım. Sonra şu adamı öldürelim. Alıyorum.
Dur başka bir şey al.
Şunu alalım. Bak buna paramız yetiyor.
Oy bin.
Yetmiyormuş. beş yüz T L'lik var, ona yeter mi?
Yok yetmiyor.
Abi. O zaman pistol alıyorum.
Aldım gitti pistolü. Şimdi adamı vuracağım.
Hayır Meral.
Aa, mermi mi alayım? Bu mu?
Çekmez. altmış lira bir liram var.
altmış lira.
Sıkıntı yok.
Oha, güzel bir araba buldum da gitti diye onun aa, arabada gitti.
Sen telefonu alacak mısın?
Araba çalmamız gerek. Çalmamız
Niye?
sence
Niye sence?
araba alamıyoruz.
Nasıl alamıyor?
İnternet yok. Şimdi normallerle gideyim. Birden bize polis gelir.
İnternet yok.
Çekmiyor, çekmiyor. Anlam.
Nerede çekmiyor?
Bildiğin internet çekmiyor ya. Hatta sen dersinden kalmışsın. Anne söyledi.
<laughs> Hayır.
Şuna bak, bisiklet buldum. Bisiklet araba var.
Atlıyor bu. Doing.
Tamam. Queen.
Araba, araba bulamadık diye.
Allah.
Uy.
Alırım. Alırım parayı. Araba oh. Şükür. Arkadaşlar araba buldum. Bir şöyle binelim. Araba çalmak da iyi olmuş ha.
Bumblebee'ye benzemiyor mu?
Aynen ya. Bam, bildiğimiz Bumble. Bizim Bumble. Hangi Bumble? Bumble bizim Bumble.
Hangi Bumble?
Şuradan bizim Bumble.
Sen yapma.
Şimdi oynarız biz bir polis marketine neyse. Bir yere tıkla.
Sen bu oyunu yükledin. Yükleyeceğim de yükledin mi?
Ha yükledim. Daha demin o yüzden senden telefonu götürdüm ya.
Ha?
Daha demin o yüzden senden telefonu götürdüm. Video biliyor musun? Tam on dakika oldu.
O kadar oldu. Geçtik. On dakika oldu.
Ha. Egemen'in kötü oynadığı oyun diye başlık ben sonra atarım. Ama bak bu arabalar da
Oy, oy, oy.
bak nasıl görünmez.
Kadar.
Şimdi şuraya gidiyorum ben.
Oradaki, buradaki arabaları Holding oynuyor. Oynasana.
Nasıl?
Sarıya basıyoruz. Sarı.
Out. Hadi.
Tamam.
Şu yaptı.
Hiç. Neyse ben oynamayacağım. Bowling. Ben eskiden bowling'de birinci olmuşum. Boş boşuna oynamayacağım.
Evet, biz birinci.
Zaten Bumblebee.
Bugün Bumblebee'ye niye dönüşmüyor? Bumblebee niye Bumblebee'ye dönüşmüyor?
Aslında bak şurada helikopter var. Şuraya gitmemiz lazım.
Uçak, uçak.
İşte ben şuradaki helikopteri istiyorum.
Ben
Uçak alamaz ki.
nasıl alınma?
Dur hatta dur sana ben kendim göstereceğim. Bak işte uçak orada. Dur uçağa geç. Bak.
Niye?
Çünkü internet çekmiyor.
Evinde mi yoksa burada mı?
Şurada.
Sorry. You need to grow up.
Oo para çıkarttım adamdan. Nerede para? Sırf para için adam öldürüyor. Bunu bu ne lan? Şu adamı da sırf para için öldürüyor.
Şu bombayla öldürsene lan diyor. Öldün.
Ha! Niye? Biz şu an Ege ile video çekiyoruz. Egemen'le video çekiyoruz. Sonra gel.
Birazdan
Ha birazdan geliriz.
maç oynuyoruz.
Ha topu da alır geliriz birazdan. Şuna yani. Ben seni her zaman destekleyeceğim. Tamam çık. Aa kanka Bumblebee yanıma savruldu. Aslında hakikaten senin topunla oynayalım. Çınar saat değil. Arkadaşlar Egemen birazdan futbol oynayacağız. Bu yüzden bugünlük iki video çekeceğiz.
Orada
Ne saati ve daha demin çıktık Ege değil mi? Evet arkadaşlar bu video on dakika olacak. Garantisini vermem ama on dakika. Şimdi haritadan bakalım. Köprüyü geçtim.
Kramponum oynayayım.
Ben diyorsun valla. Şimdi aa Guşa.
Oynayayım.
Neyse arkadaşlar. O zaman videomuzun burada sonuna gelmeyelim. Birazdan videonun sonuna gidelim. Arkadaşlar şimdi diyelim artık arabamız yok. Şimdi Bumblebee'yi kaybettik. O zaman biz de Allah resmen devam et.
Gemi buldum.
Krampon mu? Ben de krampon. Ben de
Kanka gemi buldum.
Belki bu arada Adidas.
Ha.
Evet.
Vallahi ben krom. Ben
Adidas'ın kullanıyorsun, başkasından var.
ben vallahi Adidas kullanıyorum. Adidas'ı marka.
Başkasından Adidas mı?
Kanka buradaki gemiye ben binebilir miyim? Yok. Niye? O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.